Merhaba arkadaşlar. 1 Nisan Cumartesi günü Güney Afrika Turffontein yarış programıyla karşınızdayım. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepinize. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor Turffontein'da saat 12.50'de 1160 metre mesafeli maiden koşuda 4 safkanı eşit şanslı olarak görüyorum. Bunların ilki 7 numaralı Sağan, sonra 4 numaralı Cosmic Star, 9 numaralı Mia Fori ve 2 numaralı Mayor of Marvel. Benim burada sırasıyla şans verdiğim safkanlar derece olarak, performans olarak birbirine oldukça yakın. Tabii bir numarada veriliyor. Bir numaranın da şansı var ama birincilik için bugün biraz işinin zor olduğunu düşünüyorum. 7, 4, 9, 2 benim buradaki sıralamam arkadaşlar. İkinci koşuyla da altılı ganyan başlayacak Turffontein'da. 2000 metre mesafeli handikap koşuda iki atı ön plana çıkarıyorum. Bunların ilki son yarışında 6 numaralı Zuzan'a geçilmiş olsa da 5 numaralı Climate Control bugün için yarışı kazanmaya çok yakın olarak görüyorum. Son yarışında biraz şanssızlık yaşayıp avantaj kaybetti. Son metrelerde önüne at çıkınca jokey atı çekmek zorunda kaldı. Bugün için bir şanssızlık yaşamaz ise dediğim gibi yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek rakibinin de 1 numaralı Supreme Dance olduğunu düşünüyorum. 5 ve 1 ilk ayaktaki benim sizlere önereceğim safkanlar. Üçüncü koşuya geldiğimizde altılı ganyanda ikinci ayağı 1000 metre mesafeli şartlı koşuda 8 safkanı izleyeceğiz. 5'ini değerlendirmemi aldım. Biraz zorlu. Hepsinin geliri var. Önceliğim 4 numaralı Big Burn. Sonra 1 numaralı Master Archie, 2 numaralı Barthold, 5 numaralı Danilo Danilovic ve 6 numaralı Bella Chica. Benim burada eşit şans olarak gördüğüm atlar 3. koşudaki sıralamam 4, 1, 2, 5 ve 6 oldu arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldiğimizde dörtlü ganyanın da ilk ayağı 1400 metre mesafeli şartlı koşu. 3 ve 9 numaralı safkanlar ikili olarak yarışa katılıyor. Ki ikisi de oldukça şanslı. Yani biri çıkarsa bile diğerini yazmakta fayda var. Yani 3 numara ön planda, benim favorim hatta 3 numaralı Vafif. Ekürüsü de dediğim gibi bir o kadar şanslı. 3 numara çıkarsa ekürüsünü yazalım. Sonra 2 numaralı Willow Express, 1 numaralı Indlamu ve 7 numaralı Queen of Shadow. Benim burada sırasıyla şans verdiğim atlar oldu. 4. koşudaki sıralamam 3, 2, 1 ve 7.
Beşinci koşu grup 3 yarış 1100 metre mesafeli koşuda 9 safkan mücadele verecek. 3 ve 4 ekürü, yine 6 ve 9 numaralı safkanlar ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da 3 at şablonuma yazdım ama 2 numaralı Quantum Theory rakiplerinden yarım boy önde tuttuğum safkan. Tabii ekürüler 3 ve 4 ekürleri oldukça formda. 3 numaraya baktığımızda 5 kez koşup 4'ünü kazanmış bir safkan. Uzun bir arası olsa da iyi bir ekürünün safkanı hazır olacaktır ki ekürüsü de zaten formda, son yarışında ikincilikte kaldı. 2'den sonra 3 numaralı Good Mascot ve 5 numaralı Far Away Winter benim burada şablonuma yazdığım atlar 2, 3 ve 5. 6. koşuda yine açık bir yarış, grup 1, 1600 metre mesafeli yarışta 11 safkan mücadele veriyor. 3 ve 8 numaralı safkanlar da ekürü olarak yarışa katılacak. Burada 5 at değerlendirmemi aldım. İlki ekürülerden 8 numaralı Thunderstruck olacak. Rakiplerinden bir adım önde tuttuğum safkan, derece olarak rakiplerinden daha iyi. Ama zor bir koşu tabii, sık sık birbirleriyle de koşan safkanlar bunlar. 8 numara favorim olsa da 11 numaralı Jimmy Eşat, 9 numaralı Under Your Spell, 7 numaralı Anfield Rocket ve 10 numaralı Melek. Bu grup biraz zorlu ama sonuçta 4 defa koştu, 3'ünü kazandı. Bu grupta da bir şans vermek lazım. Çok sürprizle öneriyorum. Sıralamamda 8, 11, 9, 7 ve 10 6. koşu için. 7. ve son koşu 16-15'te başlıyor. Yine açık bir yarış. Grup 1 yarışta bitiyor TURFFONTEİN yarış programı. Gerçi orada daha fazla koşu var ama TJK 7 koşuyu aldı. 2450 metrede koşulacak koşuda 2 ve 7 ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da 2 at değerlendirmemi aldım. İlki 5 numaralı Good Counsel, diğeri de 3 numaralı Rule by Force. Burada son yarışında rakiplerine geçilmiş olsa da 1, 2, 3, 4 birlikte koştu. Zaten birçoğu birlikte koştu da 3 numara son yarışında 6. olsa da onu ölçü almıyorum. Bugün için 5'in rakibi olarak öneriyorum. 5 ve 3 diyorum son koşuda. Çıkacak atlar olursa şayet söylediklerimden son koşuda özellikle 8 ve 1'i de değerlendirebilirsiniz. Yazmak isteyenlere de 5 ve 3'ten sonra 8, 1 diyorum. Şablonumda ben 5 ve 3'ü bıraktım arkadaşlar. Bahtınız açık olsun diyorum. Görüşmek üzere.